Evet, yine enteresan bir transfer oldu. Son dakika, son saniye. E, transferlerde böyle ilginç şeyler olabiliyor. E, Şampiyonlar Ligi'nde çok başarılı olmak istiyoruz. Bu transferler özellikle bunların önemli olduğu yerler bizim için. E, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacak bir takım yapmaya çalıştık. Tabii ki lig de bizim için önemli. Her ikisiyle ilgili başarılı olabilecek bir kadro yaptığımıza inanıyoruz. Transferi de noktaladığımızı düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Beşiktaş camiası için, Türk futbolu için. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Sayın Başkan, e, bugün mü gündeme geldi Pjanic? Kaç gibi geldi eğer öyle bir şey varsa? O transferin bir perde arkasını sizden dinleyebilir miyiz?
Yani bunlar tabii planlanmış şeyler ama son dakikada hızlanıyor. Son saniyelerde işlem bitiyor. Ama daha evvel planlanıp konuştuğumuz, düşündüğümüz konular bunlar.
Sayın Başkan, UEFA listesine eklendi mi Pjanic?
Hallettik. Çok şükür yetişti.
Şu anda UEFA listesinde ve Şampiyonlar Ligi'nde de forma giyebilecek.
Çok şükür öyle görüyoruz yani işlem.
Sanırım dakikalar kala halledildi UEFA listesine e, dahili.
Yani bir iki dakika kala yetiştirdik.
Sayın